Bu başlığa sahip videolara tıkladığında her videoda benzer tavsiyeleri duyuyorsun. O yüzden ben bu videoda farklı bir şey yapacağım ve derece senemde, yani sayısal 249.sü olduğum senede gerçekten aktif olarak uyguladığım ve her gün sabah 6'dan akşam 6'ya kadar 12 saat boyunca çoğu zaman ara vermeden, üstelik de yorulmadan, sıkılmadan, odağım ve verimim düşmeden ders çalışabilmemi sağlayan 4 tane pratik uygulanabilir madde söyleyeceğim. Direkt bu maddelerin ilkiyle başlayalım. Birinci maddemiz dersten sonra ödül mantığını beynimize oturtmak. Sıkılmadan, hatta zevk alarak uzun saatler ders çalışmak istiyorsan dersten sonra ödül mantığını beynine oturtman gerekiyor. Çok basit bir şekilde beynimizi ders çalıştıktan sonra ödülün geleceği sinyallerine alıştırıyoruz. Örneğin 50 dakika ders, 10 dakika ödül, 2 saat ders, yarım saat ödül veya benim yaptığım şekilde 8, 10, 12 saat ders, sonrasında 4-6 saat ödül şeklinde. Hangi saatler ders çalışmak, hangi saatler ödül almak senin günlük düzenine veya kendi fıtratına nasıl uyuyorsa o şekilde düzenleyebilirsin. Ancak yapmak istediğimiz asıl önemli olan şey blok bir şekilde, toplu bir şekilde ders çalışmak, sonrasında da toplu bir şekilde dopamin almak. Bunun tam tersi sizin odaklanarak ders çalışmanızı engelleyen, sürekli olarak dopamin aramanıza sebep olan, ancak o dopamin aktivitelerini yaptığınızda, yani telefona baktığınızda, oyun oynadığınızda da dinlenmiş hissedememenize sebep olan şey nedir? Bu şey çok basit bir şekilde sizin rastgele ders çalışmanız, arada sırada telefona bakmanız, arada sırada dopamin alıp arada sırada ders çalışmanızdır. Böyle yaptığınız için de beyniniz hiçbir zaman ders çalışmayı tercih etmek istemez. Çünkü ders çalışmak zordur ve sıkıcıdır. Diğer taraftan dopaminler var. Dopaminleri alır ancak bunların hiçbir anlamı olmadığı için dopaminleri sonsuza kadar devam ettirmek ister. Siz ise bu rastgelelik döngüsünü kırıp beyninizi önce ders çalışıyorsun, sonrasında ödül alıyoruz kavramına alıştırmanız gerekiyor. Az önce de söylediğim gibi ben kendi derece senemde sabah 6'dan akşam 6'ya kadar 12 saatlik çok minimal aralarla bir ders öbeği oluşturmuştum. Saat 6'dan sonra ise sanki hayatımda YKS hiç olmamış gibi dinlence, eğlence ve dopamin aktiviteleriyle meşgul oluyordum. Böyle yaptığım için ertesi sabah 6'da uyandığımda derse oturmak benim için hiç zor bir aktivite olarak kalmıyordu veyahut da saat 9-10 olduğunda odağım, verimim hiçbir şekilde azalmıyordu. Çünkü en sonunda saat 6'ya geldiğinde dersi bırakıp çok güzel bir ödül seansına geçeceğime beynimi alıştırmıştım. Şimdi gelelim ikinci maddemize. İkinci maddemiz ucuz ve kalitesiz dopaminlerden uzak durup kaliteli dopamin almak. Birinci maddede söylediğim gibi rastgele dopamin almamamız gerektiği gibi ucuz, kalitesiz dopaminler de almamalıyız. Örneğin sosyal medyada kaydırmak bu ucuz ve kalitesiz dopaminin en kötü, en berbat örneklerindendir. 1 saatte kaydırırsanız, 5 saatte kaydırırsanız hiçbir şekilde size bir tatminkarlık hissi yaşatmaz. Tekrardan derse oturmaya bir iştiyak hissedemezsiniz. Aynı zamanda YKS ve oyun videosunda bahsettiğim telefon oyunları da bu ucuz ve kalitesiz dopamin sınıfına dahildir. Çünkü onları her oynadığınızda hemen bir sonraki ele girmek istersiniz. Hiçbir şekilde o dopamin size tatminkarlık hissi yaşatmaz. Peki bunlar yerine almamız gereken kaliteli dopaminler nelerdir?
Bence en kaliteli dopamin kişinin kendisini geliştireceği aktivitelerdir. Yani spor yapmak, kişisel gelişimle ilgilenmek veyahut da araştırmak, öğrenmek gibi. Ancak elbette 12 saat YKS çalıştıktan sonra her birinizin kişisel gelişime devam etme motivasyonu bulunmayabilir. O yüzden başka kaliteli dopamin örnekleri olarak kaliteli sosyal aktiviteleri önerebilirim. Aileniz veya arkadaşlarınızla geçireceğiniz kaliteli bir 3-4 saat gerçekten size çok güzel dopamin verebilir. Ve o tatminkarlık hissiyle ertesi gün derse oturmanız kolaylaşır. Bununla birlikte kitap okumak, film izlemek veyahut da uzun soluklu, gerçekten size tatminkarlık hissi yaşatan oyunlar oynamak da bunların örnekleridir. Velhasılı kelam ucuz dopaminden kaçınıyoruz ve kaliteli dopaminler alıyoruz. Üçüncü ve çok önemli bir maddemiz daha. Sabahları irademizi boşa harcamıyoruz ve kesinlikle bu dopamin ve ders döngüsünü bozmuyoruz. Sabahları çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor çünkü sabahları irademiz, enerjimiz, odağımız en yüksek seviyesinde. O yüzden sabahları en zor, en yapmayı sevmediğimiz görevlerle meşgul olmamız gerekiyor. En zor derslerimizi sabah erkenden ilk saatlerde halletmemiz gerekiyor. Ve kesinlikle ve kesinlikle 4-5 saatlik büyük bir ders yığınını halletmeden kendimizi dopaminlere vermememiz gerekiyor. Aksi takdirde iradeni ve enerjini oyunlara veyahut da kolay, zaten çok kolay bir şekilde akşamleyin yapabildiğin derslere harcarsan akşam vakti geldiğinde kalan derslerini bitirmek için yeterli irade ve enerjiye sahip olamayacaksın. Örneğin sabahtan paragraf problem rutinlerini, ne bileyim biyoloji, fen gibi böyle kolay branşları halledersen ve 4 saatlik AYT matematik fonksiyonlar çalışmasını akşama bırakırsan muhtemelen o fonksiyonlar çalışmasını akşamleyin yapmayacaksın. Ama tam tersine AYT matematik gibi zor çalışmalarını, AYT fen gibi, TYT matematik gibi zor ve vakit alan sıkıcı çalışmalarını sabahleyin yaparsan ve rutinleri, çıtır çerez dersleri akşama bırakırsan o zaman muhtemelen her gün ders programını tatmin edeceksin, ders programındaki hedeflerine ulaşacaksındır. Velhasılı kelam sabahları çok iyi değerlendiriyoruz, günümüze zor görevlerle başlıyoruz ve kolay görevlere ve dopamin almaya ancak günün ileriki vakitlerinde başlıyoruz. Geldik dördüncü ve son maddemize. Çevremizi dopamin dengesi rutinimize uyacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Gece yatmadan önce mutlaka ertesi gün yapacaklarımızı liste halinde listelememiz gerekiyor. Aynı zamanda ders çalışacağımız materyalleri, soru bankalarını vesaire masamızın üzerinde hazır bir şekilde bulundurmamız gerekiyor. Yani sabahleyin derse oturmada önümüzde hiçbir bariyerin, engelin bulunmaması gerekiyor. Tam tersi de dopamin kaynakları için geçerli. Telefonumuz, bilgisayarımız veya dopamin aldığımız her neyse onun sabahları ulaşılamaz olması gerekiyor. Örneğin ben geceden telefonumu kapatırdım. Klavyemi de ulaşamayacağım bir yere koyardım. Böylelikle sabahleyin oyun oynamak veya telefona bakmak gibi dopaminlere hemen erişemezdim. Erişmek için bir 5-10 dakika efor harcamam, işte o yere açmam vesaire gerekirdi. Telefonun açılmasını beklemem gerekirdi. Bu bekleyiş süreci de benim önüme bir engel teşkil ettiği için o dopamin kaynaklarına ulaşmayı kendim için zorlaştırıyordum. Siz de bu şekilde çevrenizi ayarlarsanız her günün sonunda ertesi gün için dopamin kaynaklarına ulaşılmaz, ders kaynaklarını ise kolayca ulaşılabilir hale getirirseniz ders çalışma sürecinizi çok daha kolay hale getirirsiniz. Bununla birlikte derece senemde aktif olarak kullandığım ve sıkılmadan uzun saatler ders çalışabilmemi sağlayan maddelerin sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.